Merhaba. Bugün gündemin oldukça sıcak bir konusuna, ana muhalefet partisi CHP içindeki, nasıl desem, çalkantılı sürece odaklanacağız. Elimizde Tarık Toros'un analizini içeren bazı notlar var. Buradan yola çıkarak parti içindeki ayrışmayı, Ekrem İmamoğlu'nun durumunu ve tabii tüm bunların ne anlama geldiğini biraz deşmeye çalışacağız sizlerle birlikte.
Evet, merhaba. Kaynaklar aslında Kemal Kılıçdaroğlu ile Ekrem İmamoğlu arasındaki o gerilimin artık hani bir kopma noktasına geldiğini gösteriyor. İşin içinde hem hukuki süreçler var hem de çok ciddi bir parti içi güç mücadelesi. İmamoğlu'nun yaşadığı baskı da yani bayağı dikkat çekici boyutta.
Kaynaklarda geçen bir ifade var, Mansur Yavaş'ın olay bitti artık dediği söyleniyor. Ama Kılıçdaroğlu cephesinde sanki durum pek öyle algılanmıyor, değil mi? İşte telaşlanacak bir şey yok denmesi, genel başkan neredeyse genel merkez orasıdır gibi ifadeler, parti kontrolünün hala kendisinde olduğu mesajı veriliyor sanki.
Kesinlikle. Hatta İmamoğlu'nun davasını Ekrem Bey'le hukuk arasında bir mesele diye tanımlayıp o Saraçhane mitinglerini falan gereksiz bulması, bütün bunlar aslında müzakere kapılarının kapandığını, yani iki tarafın da artık kendi yoluna baktığını gösteriyor gibi.
Anlıyorum. Kılıçdaroğlu daha çok parti mekanizmalarına, o kurumsal güce yaslanıyor anlaşılan.
Aynen öyle. Bu da İmamoğlu'nun hem hukuki hem de siyasi olarak bir tür kuşatma altında, hani biraz yalnız bırakıldığı hissini güçlendiriyor açıkçası.
Bu yalnızlık hissinin boyutunu gösteren çok dramatik bir an da aktarılıyor kaynakta. Saygı Öztürk'ün yazdığına göre İmamoğlu cezaevinde Vahap Seçer'in elini tutmuş ve bunlar ailemi, hayatımı yok etmeye çalışıyorlar demiş, gözleri dolmuş.
Evet, o kısım gerçekten çarpıcı.
Hele o beni beton duvarları arasına gömmek istiyor ifadesi, yani durumun vahametini çok net ortaya koyuyor.
Bu işin artık siyasi rekabeti aşıp İmamoğlu için kişisel bir, nasıl desem, varoluş mücadelesine dönüştüğünü gösteriyor. İşte mal varlıklarına el konma ihtimali, hesapların dondurulması, ailesiyle ilgili iddialar ve belki de en ağırı partisinden o beklediği güçlü net desteği tam olarak görememesi.
Tam bir vefasızlık hissi yani.
Evet, bir terk edilmişlik duygusu hakim sanki. Kendi el yazısıyla paylaştığı o not vardı ya, zalimliklere, kötülüklere karşı milletimin büyük gönlünde ferahlamaya devam edeceğim diye. İşte o da bu ruh haline özetliyor aslında.
Peki bu kişisel ve siyasi gerilimler bir yana, bir de çok kritik bir hukuki boyut var işin içinde. CHP'nin son kurultayının mahkeme kararı ile iptal edilmiş olması ihtimali. Bu teoride Kılıçdaroğlu'na bir geri dönüş yolu açabilir mi acaba?
Olabilir tabii, teorik olarak mümkün. Ama işin ilginç tarafı AKP'nin YSK temsilcisi Recep Özel'den gelen bir uyarı var bu konuda.
Evet, o neden önemli? Yani neden bir AKP'li temsilci bu konuya giriyor?
Çünkü bu artık parti içi bir mesele olmaktan çıkıp bütün sistemi ilgilendiren bir riske işaret ediyor. Özel diyor ki, Yüksek Seçim Kurulu'nun, yani seçimlerle ilgili en üst merciğin kararlarının alt mahkemeler tarafından bozulması sistemi allak bullak eder.
Yani bir kaos riski mi?
Aynen öyle. Eğer YSK denetiminde yapılmış bir kurultay iptal edilirse, bu gelecekteki bütün seçimlerin, hatta belki de başkanlık sistemi gibi temel yapıların bile meşruiyetinin sorgulanmasına kapı aralayabilir. Bir emsal teşkil edebilir. Yani bir iç çekişme tüm seçim sistemini tehlikeye atabilir potansiyel olarak.
Çok ciddi bir uyarı aslında.
Tabii, Akın Atalay gibi hukukçular sürecin uzun olduğunu, kararlar kesinleşmeden mevcut yönetimin görevde kalacağını söylüyor ama o potansiyel risk orada duruyor.
Peki bu hukuki ve siyasi mücadele devam ederken parti içinde güç dengeleri nasıl şekilleniyor? Kılıçdaroğlu'nun daha çok böyle pratik konulara odaklandığı söyleniyor. Maaşlar, vekil atamaları, başkan belirlemeleri gibi.
Evet, yani partinin kasasını, idari gücünü elinde tutanın siyaseti yönlendireceği düşüncesi hakim anlaşılan. Gücün maddi kaynaklar ve o bürokratik kontrol üzerinden sağlama alınmaya çalışıldığı görülüyor. Kılıçdaroğlu ekibinin de eski genel başkanlar, parti medyası, örgütler aracılığıyla taban üzerinde bir baskı kurmaya çalıştığı da seziliyor. Bu noktada Hikmet Çetin'in o çıkışı da ilginçti. Partiye kayyım da atansa, Kılıçdaroğlu da atansa sokmam, kapıcısı olurum. Bu da parti içindeki direncin ne kadar sertleştiğini gösteriyor.
Yani iş sadece liderlik yarışı değil, aynı zamanda kaynakların kontrolü savaşına da dönmüş durumda.
Aynen öyle. Maddi ve idari kontrol çok kritik hale gelmiş.
Peki tüm bunlar olurken resmin biraz daha genişine bakarsak, kaynak İmamoğlu davasının ötesinde başka baskı unsurlarına da işaret ediyor. İşte devam eden İBB soruşturmaları, diğer tutuklu CHP'li başkanlar, Ayşe Barım'ın sağlık durumu, Eylem Yılmaz'ın cezaevi koşulları.
Evet, bu detaylar önemli çünkü CHP üzerindeki baskının aslında çok yönlü olduğunu, sadece tek bir olayla ya da kişiyle sınırlı kalmadığını gösteriyor. Bu genel atmosfer içinde, hani Almanya'da Sosyal Demokratlar Kongresi'nde destek alkışları alan Özgür Özel'in bile yüzünün düşmüş olması, bu bile durumun ciddiyetini ve parti üzerindeki o genel yıpratıcı etkiyi anlatıyor bence.
Yani Özel'in o bu mücadele sadece hapistekiler için değil bir ekmek mücadelesi demesi de bu geniş perspektifi yansıtıyor o zaman.
Kesinlikle. Sorunun sadece siyasi değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal boyutları olduğunu da vurguluyor.
Anlaşılan o ki CHP'de tanık olduğumuz şey basit bir liderlik yarışının çok ötesinde.
Derin bir kırılma var, kişisel dramlar yaşanıyor, parti kaynakları üzerinde ciddi bir mücadele dönüyor ve belki de en önemlisi Türkiye'nin genel siyasi ve hukuki sistemini etkileyebilecek bazı riskler ortaya çıkıyor.
Tam da bu noktada akla şu kritik soru geliyor aslında. Eğer bir partinin iç meselesi gibi başlayan bu hukuki süreç, AKP'nin YSK temsilcisinin bile dile getirdiği gibi Yüksek Seçim Kurulu'nun otoritesini sarsacak, kararlarını işlevsiz kılacak bir noktaya gelirse, bunun Türkiye'deki tüm seçim sisteminin ve dolayısıyla siyasi rejimin meşruiyetine uzun vadede etkileri ne olabilir? İşte bu hakikaten üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir soru.